Mer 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 merhaba arkadaşlar. Ben Can. Bugün sizlerle birlikte botlar versus kardeşler oynuyoruz. Ee, zaten davetli değil miydik?
Davet gönder.
Ee, arkadaşlar bu videoda başlıktan da görebileceğimiz, görebileceğiniz üzere rakiplerimiz bot üç kişi, biz ise kardeş kardeşi iki kişi olacağız. Kan
Abi şey kulübünü göster.
Boombox, baby!
Evet, kulübümü göstereyim. Bu haberler, pardon, bu da sohbet, özür dilerim. Kulübüm arkadaşlar, ben Can, resmi hesabım. Eğer ki gelirseniz çok çok mutlu olurum. Bu arada bu tam seninkini de gösteririm.
Benim hesabımı göster.
Bu arada bu fotoğraf, bu simgeyi hangisi yapayım yorumlardan belirtirseniz mutlu olurum arkadaşlar. Ee, Doruk'un hesabı da şöyle gözüküyor.
Bu benim yeni hesabım. Ana hesabım on bin kupa.
Evet, on bin kupa ama bu birazcık şanssız bir hesap.
Bizim botu kapat.
Çok oynayamadığı için bizim botu kapattım. Şimdi evet, sen
Brock al.
The box goes
Denemede de,
niye hangi karakter al?
boom!
e, şey denemede de Brock almıştım, bunda Brock al.
Tamam. İyi iyi. Tamam, şu anlık iyi. Bu arada arkadaşlar bir turda aldığımız karakteri ikinci turda alamıyoruz.
Let's do this.
Bunun da bir bilgisini vereyim. Denemede den demedim.
Woo! Take the L.
Çünkü sen neredeyse her zaman şey kolda almışsın.
Don't do that.
Hayır, denemede Carl'la
Oh, you're so lucky.
Ee, doğru. Pardon, özür dilerim. Karla öldürürsek eğer Doruk'cum çok zengin oluruz.
Let's go.
Ona kendisi öldü.
Woo! Take the L.
İşte bu vagon talihsizliğini yaşayabilmek için arkadaşlar
Yok değil.
You gotta be kidding.
zorunda değiliz. Yani internetin olmaması birazcık şey e, hayır, bir tanesini
Oh, you got destroyed.
Bana geldi.
bir tanesini ben öldürdüm. Fırsatçı almış her zaman. O ben ben gidecek
Rocket Rain!
çok iyi. Çok iyi.
Man, Brock got nerfed.
Doruk çabuk. Çok iyi. Yani çok iyi geçtik şu an.
Let's do this. For real?
Bir tane çalıya saklan. Botlar çalılarda
For real? Okay, okay, you got skills.
Evet, şu an Doruk'un nerede olduğunu arıyorlar. Ve ilk Turu kardeşler kazandı.
Go time.
Bakalım ikinci turda botlar e, hesaplaşmada botlar söyle.
Abi, bir şey söyleyebilir miyim? Denemede elmas kapmacada elmas sayıları yirmi dörde kadar çıkmıştı. Ondan sonra rakibin şey tüm elmasları olanı öldürdük. Ondan sonra kazandık maçı.
Ama işte videoda bir talihsizlik oldu. Ben bir paketi alacağım.
Ben neyi alayım? Ben de şöyle alayım.
Tamam, sen de şöyle al.
Dur, kaç harita var?
iki bin gör.
bir, iki, üç. Kuşatma oynayacak mıyız?
Kuşatmayı herhalde oynamayız ya. Bir dakika. bir, iki, üç. Bir tane de
bir, iki, üç.
şey oynarız. Elmas kapmaca, hesaplaşma, ödül avı,
Savaş topu.
savaş topu. Soyguna çok gerek yok. Soygun Soygun çok <laughs> uzun.
O kadar karakterim yok çünkü.
Soygun çok uzun oluyor. Ve ikinci turumuz başladı. Doruk, Ömer'in şarkısını sen söyleyebilir misin?
Like'la ve tıkla abone olmayı unutma. Like'lara tıkla.
Ben like'lara tıkla abone.
Tıkla demek de şey, bildirimleri aç.
Ben like'lar
O kadar YouTuber'sın öğren artık.
Ben like'lara tıkla abone olmayı unutma diye biliyordum. İşte biliyorum. İkinci turu çok şanssız bir şekilde kaybettik. Şu an botlar bir, biz biriz arkadaşlar.
Bir dakika, ben bir yere gidiyorum.
Üçüncü turumuz ödül avı.
Abi sen istediğin karakteri seç, ben hemen bir yere gidip geliyorum.
Ödül avında mor cenneti e, açacağım ki iyi olsun. Arkadaşlar ben Piper'ı seçeceğim burada. Çünkü uzakçılığı işime yarayacak. Ee, çok pusmam diye tahmin ediyorum. Ee, Dora'da e, ben
Abi ilacımı içmeyi unutmuşum ben.
tamam, ilacını iç. Doruk'a da Rosa'yı aldıralım. Hatta bu. Evet arkadaşlar, Doruk ve kendimi hazırladım. Şimdi bir tek Doruk'un gelmesini bekliyoruz. Tekrardan Doruk yeni geldiği için söyleyeyim. Doruk e, Rosa aldı, ben Piper aldım.
Vallahi bilmiyordum ilacını içmeyi unuttuğunu. Hadi çabuk ol, videodan gidiyor şu an. Hadi gel. Hadi. Yok sağ ol. Ben hiç. Hadi hazır ver.
Ben
Ve evet, sana Rosa aldım. Dur sen direkt atla, ben de şey yapayım.
Give me some sugar.
Uzaktan.
Bless your heart.
Hileye giriyor. Hile, onlar unutabildikleri için.
Kiss my grits.
Gidiyordum az kalsın.
Goodness gracious.
Aa ben gittim.
Give me some sugar.
Ama sen böyle yapma, hile oluyor Doruk arkadaşlar. Yapman gerekiyordu.
I'm done.
Diğer türlü eğlencesi kalmıyor.
This ain't my first rodeo.
Normalde herkesten bir ve bir izlediğimiz ve oynadığımız için
Bless your heart. Mind your manners.
Abi yirmi altı canım var. Allah rızası için gel ya.
ölmeyi sanırım. Ben güdümlüyü daha kullanmadım, nedenini
Goodness gracious.
güdümlüyü kullanmama gerek yok. Tamam, sen şimdi Shelly'yi al hızlıca.
Come get it. Oh, too bad. Kiss my grits.
Ah.
Hani yerim ulti vardı, bana konuşmuyor.
Goodness gracious. Come get it. Oh, sweetie. Oh, my stars.
Botlar önde. Hayır.
This ain't my first rodeo.
Oo, son saniyede durum sayesinde arkadaşlar botlara karşı olan durumumuzu iki bire getirdik.
Kim çıktı, niye gelmiyorsun?
Ve son tur Ee, biz top arka bahçede oynayayım.
Nar. Süperler.
Arka bah.
Dur bir Süper Stadyumu açsana, o çok güzel.
Niye ya? Bence yok yok burası güzel.
Arka bahçe var.
Daryl Daryl. Tamam, ben Daryl'ı aldım. Bakalım çelik sana.
Ben neyi alayım, o kadar karakterim kalmadı.
El Primo kaldı herhalde.
El Primo Nita var.
Tamam, Nita al. Zaten sonuncu bu. Sonuncu.
Ha tamam.
Gider tabii, çok normal. Aa, ben hazır vermemişim. Doruk'un vermesini bekliyorum. Her şeyi maç başlamak için çok güzel. Tamam. Bana vereydin keşke. Ve quick shot.
Ne?
Arkadaşlar bu hareketim bir tek onda bu hareket işinize yarar. Ve son turu da kazandık. Videomuzun burada sonuna gelelim. Eğer ki videoyu beğendiyseniz e, <laughs> kanala like atmayı, e, böyle içerikleri beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.
Sen de çık göster.
Bakın El Primo ile görevim var, o da gösteriyor. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.